Merhaba, bir süredir hasta okuluna ara vermiştim ama devam ediyoruz. Aslında bu süreçte bir kongre yaşadık. Kongrede hem atölyem vardı hem panelde konuştum. Ana içeriği bir atölyede ilk yaptığımız okul olan posturolojiyi özellikle anlattım. Çünkü siz de posturoloji derslerimi izleyenler biliyor. Çok önemli ve birçok şeyin çözümün altında yatan en önemli nedenlerden birisi. Çok bilinen bir konu olmayan posturolojiyi gündeme getirmeye çalışıyorum. Hem siz hastalar açısından hem de meslektaşlarım açısından. Çünkü tedavinin etkinliği, başarısı ve uzun vadeli olması konusunda çok etkili. Posturoloji derslerimi izleyenler ne demek istediğimi anlayacaklardır. Ayrıca panelde de yine aynı bağlantılı düzlemde tedaviye dirençli vakalardaki çözüm önerileri, özellikle burada auriculomedicine'ın kullanımı üzerine bir panel konuşmam vardı. Orada da özellikle hani başlangıçtan itibaren tedaviye cevap alınamayan değil de, çünkü bir şekilde tedavide bir şeyler sağlanıyor. Önemli olan uzun vade sonuçlar. Uzun vadede hasta ne kadar iyileşiyor ve ne kadar yaşam kalitesini devam ettirebiliyor. Yani yoksa bir ağrı kesiciyle de geçici bir çözüm sağlanabiliyor. Tamamlayıcı veya integratif tıp dediğimiz benim uğraştığım alandaki tedavi etkinlikleri daha fazla olabiliyor. Bunlarla da bir ağrı kesiciden daha uzun süreli etkinlik sağlayacaksak yine anlamsız. Daha da etkili, daha sağlıklı bir çözüm sağlamamız gerekiyor. İşte burada niye geri dönüşler oluyor? Klinikte niye geri dönüşler oluyor? Niye uzun vadeli başarılar sağlanamıyor? Bu konuda bir panel konuşmam vardı. Aslında şöyle bir şey, bundan niye bahsediyorum? En son hasta okulunda şunu konuşmuştuk. Bundan sonrası için bir bruksizm bir de fibromiyalji konusunda dersler yapalım diye talepler olmuştu. Tamam, bunları yapacağım. Ama ben nasıl çalışıyorum, ne yapıyorum konusunda da biraz kafada sorular var. Hasta okulunda anlatacağımız konular çok fazla var. Aslında biraz önce anlattığım paneldeki konuşma da benim çalışma bütünlüğümü ve çalışmamın ne olduğunu anlatıyor. Bu minvalde birkaç ders yapayım diyorum. O benim nasıl çalıştığım, neye baktığım, nereden baktığımı anlayın. Onun parçaları üzerinde derslere ondan sonra devam edelim.
Önümüzdeki haftalarda tedaviye dirençli ki çoğunuz da bunu yaşıyorsunuz beni takip edenler, birçok şeyi deneyip ona rağmen sıkıntılarınız ve ağrılarınızda çözüm sağlayamıyorsunuz. Bunda neler yapılabilir, hangi araçlar kullanılabilir, nasıl yaklaşılmalıdır? Bunları anlatacağım ana hatlarıyla. Daha sonra da o kullandığım yöntemler ve uygulanmasını düşündüğüm yöntemlerin daha ayrıntılı derslerini yapacağız. Geri dönüşler hala çok iyi ilk hasta okulumuz hakkında, posturoloji hakkında. Bundan sonraki derslerin de etkili olacağını düşünüyorum. Bugün önümüzde planladığımız bruksizmle ilgili kısa bir bilgilendirme yapıp ondan sonra devam edeceğim diğer okula. Neden bruksizmle ilgili yapmayı planlıyorum? Çünkü posturoloji dersleri içinde bruksizm 3. dersimizdi ve önemliydi. Ancak şunu anladım ki hala anlaşılamayan noktalar var ve bruksizmin tedavisi bayağı popüler oldu ve bununla ilgili yapılan uygulamalar da var. Sosyal medyada birçok yerde karşınıza çıkıyor. Aslında burada bir mentalite problemi var ve bir mantığını ve bruksizmin etki mekanizmasını tekrar vurgulamak istiyorum. Neden? Çünkü bruksizmin derslere dikkatli bakarsanız bruksizm için şunu söylemiştim. Aslında aşama aşama gidelim. Önce bruksizm neydi? Oradan başlayalım. Tekrar bir özet geçelim. Bruksizm diş sıkma veya diş gıcırdatma değildi sadece. Diş sıkma ve diş gıcırdatma bilinen şeyleriydi ve onların dişler üzerinde ve eklem üzerinde sorunları olmakla birlikte aslında bütün bu yüz çiğneme kasları, yüz kasları, dili ve bunlarla ilişkili birçok parafonksiyon dediğimiz, yani uygun olmayan fonksiyonların hepsini içeren duruma bruksizm tanımlaması içine giriyordu. Bu kasların kötü kullanılması, yanlış kullanılması bizde bütün kas zincirimizde tepeden tırnağa, yani ağız ve diş çene bölgesine anterior ve posterior, önden ve arkadan giden bütün kas zincirini etkilediğindeki mekanik etkileri dışında asıl neyi konuşmuştuk posturoloji derslerinde? Santral, yani beyindeki etkisini. Orada size sinir sistemi üzerinden bu dişlerden giden sinirin bütün beyin sapı, orta beyinden aşağıya kadar bütün sinirler, çekirdekler, bütün her şeyi etkileyen boylu boyunca uzanan bir yapısı olduğunu ve buradan giden uyarımlar çok fazla olduğunda bütün etkileyebileceğini ve Aslında bizim bütün postürümüz dediğimiz sistemin ayarlanması ve çalışmasının kontrolünün santral olduğunu ve o işleyişin, o kontrolün buradan giden, çeneden giden çok ciddi uyaranlar, sürekli uyaranlarla bozulduğunu, yani sistemin crash olduğunu anlatmıştık. O nedenle de buradaki bu bozulma bir beyindeki bizim postürümüzün işlenmesini bozduğunda bütün sistemde akış bozulduğunu, bütün sistemdeki akış 3-4 santim sağ ve sol yarımızın kaydığını, bu kaymanın da bütün organların çalışmasını etkilediğini, birçok ağrının ve birçok hastalığın altında yattığını yine vurgulamıştık. Yani kongrede de bunu vurguladım ama alışılan bir bakış açısı değil, bilinen bir bakış açısı değil. Ne kadar bilimsel doğru olsa da pratikte bilinen ve uygulanan bir şey olmadığı için zihinlerin bu konudaki değişmesi çok kolay olmuyor. O nedenle de tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. O şeyde sunumlarımda hem slaytlarımda hem de vurgulamıştım. Bruksizmin tedavisi mekanik değildir. Bir disfonksiyon dediğimiz fonksiyonel bir aksamadır. Beyindeki bir problemdir. Diş sıktıran neden de aynı zamanda bizim günlük hayatın ve yaşamımızdaki şeylerin bilinçsiz beyindeki, amigdaladaki, limbik sistemdeki oluşturduğu tıkanıklıklardır. Olaylar sağ beyine gelip oradan sol beyine aktarılır. Yani sağ elini kullananlar için söylüyorum bunu. Solaklar için değişiyor. Sağ beyinden gelip sol beyine aktarılır ve bu aktarılma süreci tıkanırsa, bu aktarılmada birikirse bu diş sıkmanın ana nedenlerinden birisidir. Diş sıkma buradan düzeltilebilir. Yani bu çalışmalarla, onunla ilgili de bir kendi çalışmam da var. Bir amigdala transfer tekniği, ondan da bahsetmiştim. Böyle bir çalışma olabilir ama bilinçsiz beyinde bilinçli beyinle işte düşünerek, ederek, diş sıkmayayım diyerek bir şey sonuç alınamaz. Bunu unutmamak gerekiyor. Bir. İkincisi beyindeki işleyişi düzeltmek gerekir. Bunları düzelttiğinizde sistemdeki akışı düzeltirsiniz. Bruksizmin birçok oluşturduğu problemi, bütün o problemleri slaytlara koymuştuk, düzeltirsiniz. Uygulayacağınız plak ve oklüzyonu ayarlamak, yani diş kapanma dengesini ayarlamak ve plak tedavileri düzelttiğiniz şeyin devamlılığını sağlamak içindir.
Yani bir şeyin fizyopatolojisi deriz biz tıpta. Nedeni, sonucu nasıl etkilediğini bilmeden yapılan paylaşımlar var. İşte yani bir plak yapıp kulak çınlamasını tedavi ettiğini. Hayır, plak yaparak kulak çınlamasını tedavi edemezsiniz. Plak yaparak kulak çınlamasında ben de plak yaptırıyorum. Ama sistemi düzeltmeden, santral işleyişi düzeltmeden, o disfonksiyon dediğimiz o işlevsel şeyi düzeltmeden plakla bu işin altından kalkamazsınız. Yani bu işin mantığını, bilimsel altyapısını bilmeden ezbere konuşmamak lazım. Klinik çalışmalarda yapılan şeylerdeki başarılar ancak santral düzeltmeyi doğru yaptığınız sürece uzun vadeli çalışmalar olur. Bunları neye dayanarak söylüyorum bir yandan da? Yani 18 yıldır ilaç, 2004'ten beri ilaç dışı tıpla uğraşıyorum. Ve bunun içinde bu bruksizm, diş sıkma bütün hayatımı aldı. Bu meslek hayatımın bu döneminin ana sorunsalıydı. Bunu çözmeye çalışmak ana sorunsalıydı. Çok uğraştığım için söyleyebiliyorum. Tabii ki bu anlamda baktığımızda da tekrar vurgulamak istiyorum. Günümüzdeki aşırı popüler olan botoks uygulamalarını tamamen karşıyım. Kısa vadede yine çözümdür. Uzun vadede beynin bir yapısı var. Bazı kasları ve ana kullandığı bu çiğneme kaslarını felç ederek beyindeki kafa karışıklığını daha da arttırıyorsunuz. Kısa vadede ay diş sıkmıyorum ne güzel gibi bir şey yaratsanız ki hastaların bir bölümünde bu yaratılamıyor. Uzun vadede doğru bir kas aktivitesini, o parafonksiyonu yok etmek için yapılacak çalışmalar konusunun önünde bir daha artı bir işi karmaşıklaştırarak artı engel de oluşturuluyor. Gerçekten de botoks uygulanmış hastalarda botoks uygulanmamış olanlara göre tedavide birazcık daha uğraşmak gerektiğini belirteyim. Bu minvalde tekrar söylüyorum, bruksizmle ilgili tamamen bir başlı başına bir ders yapma gereksinimi var. Neden sonuç ilişkileri, ama bu süreçte ben o dersi yapıncaya kadar yine sizlere bir bilgilendirme ihtiyacı duyuyorum. Çok iyi tedavi yapıldığını, çok şey yapıldığını söylenen her şeyi bir sorgulamanız gerekiyor. Yorumlara bakıyor olabilirsiniz. Yorumlar kısa vadeli sonuçlar olabilir. Bunların hepsini göz önünde bulundurun bir tedaviyi değerlendirirken.
Önümüzdeki ders tekrar hatırlatıyorum. Niçin tedavi olamıyoruz? Neden tedavide uzun vadeli sonuçlar alamıyoruz? Bunları size neden hangi noktalarda tedavi tıkanır anlatarak çözümlerin de nasıl yapılabileceğini, bilimsel olarak nasıl yapılacağını anlatarak genel bir çerçeveyi çizmek üzere planladım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.